Aslında çok şeydir Türk olmak. Türk olmak Osmanlı'nın borcunu ödemektir. Hovarda babanın borçla yaşayan evladı gibi. Kosova'da ve Bosna'da, Batı Trakya'da ve Makedonya'da bilmem kaç asır geçmişte kalan meselelerin hesabını vermektir. Türk olmak Kıbrıs'ta, Hocalı'da, Anadolu'da ve Balkanlar'da soykırımına uğrayıp karşılığında yapmadığın soykırımıyla suçlanmaktır. Türk olmak, faşist olmaktır. Vatanına, milletine, bayrağına, tarihine sahip çıktığında. Demokrat ve çağdaş olmaktır. Vatanına, milletine, bayrağına, tarihine sövüldüğünde. Türk olmak, lisanının Avrupa'da yasaklanmasıdır. Ve yine Türk olmak, kendini ve derdini anlatamamaktır. Avrupa'da hor görülmek Türk olmaktır. Ataların birçok asır önce Viyana'yı kuşattığı için ve hoş görülmemektedir tabii ki. Sadece kuşatıp Napolyon gibi bütün Viyana'yı yakmadığın için Türk olmak, Selanik'te Pontus Anıtı'nın, Viyana'da çiğnenen Yeniçeri minberinin ve Malta'da papazın üzerine bastığı Türk bayrağı heykelinin önünden geçmektir. Türk olmak zordur, çetindir, eziyetlidir. Üç kıtadan dönüp bir küçücük yarımadada misafir muamelesi görmektir. Sayısız imparatorluk kurmak Türk olmaktır. Aynı zamanda sayısız imparatorluk yıkmak da Türk olmaktır. Türk olmak, arabaya koşulan ilk atın vatanında, ilk yazılı anlaşmanın imzalandığı yurtta, yazının bulunduğu, paranın icat edildiği, her metrekaresinden bereket fışkıran bu yurtta kalkınmak için yabancı sermaye beklemektir. Türk olmak, Truva'dan bu yana, Sümer'den bu yana serpilerek gelse de, tarihten eski bu topraklarda bütün zamandan damıtılarak gelen yüksek değerlerine rağmen bir haftalık hafızayla yaşayabilmektir. Doğu Roma'yı da, Batı Roma'yı da yıkıp yeni Roma olan Avrupa Birliği'ne girmeye çalışmaktır Türk olmak. Türk olmak Mostar'da köprüdür, Kerkük'te kaledir, İstanbul'da Kız Kulesi'dir, Anadolu'da buğdaydır, Çukurova'da pamuktur, Güneydoğu'da tütün, Ege'de üzüm, Karadeniz'de fındık, Trakya'da ayçiçeği, Türk olmak Çanakkale'de ölmektir. Çanakkale'de ölmeden önce düşmana su vermektir. Onun yaralısını sırtında kendi hastanesine taşıyabilmektir. Düşmanın ardından rahmet okumak, kanlısından helallik almaktır. Sabahları odana rahmet dolsun diye camı açmaktır Türk olmak. Kar yağdığında kayak yapmayı değil, evsizleri düşünmektir. Balkon köşesine kuşlar için kışın ekmek kırıntısı, yazın su koymaktır Türk olmak. Yağmura rahmet, kara bereket diye bakmaktır. Türk olmak, harap bir ülkede zengin ülkelerin müstemlekesini reddedip tahtadan kılıç ve ipten üzengiyle paylaşacak ve sahiplenecek tek varlığı fakirlik olmasına rağmen yedi düvele meydan okuyabilmektir. Türk olmak, askere davul zurnayla uğurlanmaktır. Belki de dönmeyeceğini bilerek. Türk olmak, annenin şehit oğlunun ardından bir oğlum daha olsun onu da vatan için göndereceğim demesidir, diyebilmesidir. Babanın gözyaşlarını tutarak tabutuna son kez dokunurken vatan sağ olsun demesidir, diyebilmesidir. Türk olmak, Türk çayında radyasyon olmaz, yalanlarıyla, gusül abdesti alana AIDS bulaşmaz dolanlarıyla yaşamaktır. Her hükümetin enkaz devraldığı ama asla ardında enkaz bırakmadığı ülkede olmaktır. Türk olmak, ecdadın yaşadığı kıtlıktan dolayı çayın yanında gelen şekerden fazla olanı garsona geri vermektir. Aynı nedenle Türk olmak, yemeği ziyan etmekten korkmaktır. Göz hakkına, diş kirasına saygıdır Türk olmak. Türk olmak, evindeki bir kap aşın yarısını Tanrı misafirine vermektir. Kendi yerde, misafiri döşekte yatırmaktır Türk olmak. Türk olmak, milli maçta ağlamaktır. Ayhan Işık'a, Belgin Doruk'a aşık olmaktır. Türk olmak, aşkını ölesiye sevmektir. Aşkı için ölmektir, öldürmektir. Sevdiceğinin elini bir kere bile tutamadan toprağa girmektir. En güzel aşk şiirlerini yüreğinde, yüreğinin derinlerinde hissedebilmektir. Eşkıyaya türkü yakmaktır Türk olmak. Milletine sövmektir ama başkasına sövdürmemektir Türk olmak. Türk olmak Yunus'u bilmektir. Aşık Veysel'i sevmektir. Mevlana'yı, Hacı Bektaş-ı Veli'yi ve Hoca Yesevi'yi tek bir satırını okumasa da yüreğinde taşımaktır. Türk olmak saz çaldığında, ney üflendiğinde, kös dövüldüğünde, kaval çaldığında yüreğinin derinlerinden bir sızı sezmektir. Bir de Yemen türküsünde.
sana verilene nasip, verilmeyene kısmet diyebilmektir. Her işin hayırlısına inanmaktır ve ağlamamak için çok gülmekten çekinmektir Türk olmak. Türk olmak, Asya'da batılı, Avrupa'da doğulu diye tepki görmektir. Irk sözünü bilmeden yaşamak, yaradılanı yaradandan ötürü sevebilmektir, sevmektir. Magazin programlarıyla dizilerin arasına sıkışsa da silkinip üzerindeki ölü toprağını atabilmektir Türk olmak. Türk olmak, mahalle maçı için aynı saatte 10 kişi bile buluşamazken milyon kişinin bir araya gelebilmesidir. Tavla oynarken bile kavga ederken milyon kişinin kavga etmeden gösteri yapabilmesidir Türk olmak. Türk olmak, buhran zamanında Arjantin'de de mağazalar yağmalanırken daha ağır buhranlarda sıraya girerek sorumlusuna en ağır cezayı tek bir cam kırmadan sandıkta kesmektir. Türk olmak, en zayıf gününde bile dünyaya meydan okumak, en dertli gününde bile her ufunetin bir şafakta biteceğini bilerek tevekkül göstermektir. Zor iştir Türk olmak. Türk olmak, Anadolu'da her düşen yağmur damlasını hamd etmek, her çıkan başak için şükretmektir. Türk olmak, medeniyetler mozaiği Anadolu'da dik durabilmek ve Büyük Önder Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti ilelebet payidar kılıp ne mutlu Türk'üm diyebilmektir. İyi geceler, iyi hafta sonları efendim. Hoşça kalın.